Haşmet Babaoğlu, niye korkup kışkırtıyorlar? Polonyalı siyasiler sıraya girdiler. Sürekli üçüncü Dünya Savaşı'nın yaklaştığından söz ediyorlar. Neredeyse tarih verecekler. Sığınaklar inşa etmeye, sivil savunma eğitimlerine başladılar. Durmadan silahlanıyorlar. Korkuyorlar mı? Ve bahsettikleri şey gerçekten üçüncü Dünya Savaşı mı? NATO onları savaş hattına sürüyor. Bunu biliyorlar. Geri dönüp pardon diyecek halleri yok. Bu yüzden üstlendikleri provokasyon rolünü yerine getiriyorlar. İkinci bir Ukrayna olmaktan korkmaz mı bir ülke? Korkar korkmalı. Ama kendi korkularını dünyayı korkutup Rusya üzerine kışkırtmakta bastıracaklarını sanıyorlar. Bugünkü Polonya büyük savaşların çocuğu. on sekizinci yüzyıldan yirminci yüzyıl başına kadar bir daha o topraklarda Polonya diye bir ülke olacağını kimse inanmıyordu. İsveç'ten Rusya'ya, Avusturya'dan Almanya'ya herkes o toprakları çiğneyip geçmişti. Sonra Birinci Dünya Savaşı ve Rus Bolşevik devriminden Polonya doğdu. Ha, biz bunları biliyor muyuz? Ne gezer? Sürekli bize olanların penceresinden bakmaktan Birinci Dünya Savaşı'nda Avrupa coğrafyasında olup bitenleri öğrenmeyi ihmal ettik. Düşünün, komik bir iddiayı bile resmi ve ciddi biçimde zihinlerimize işlediler. Almanya yenilince biz de yenik sayıldık. Ayıp yahu. Avusturya Macaristan bile biraz daha dayandı. En geç Almanya teslim oldu. Biliyoruz, küreselci oligarşi harıl harıl yeni dünya düzenine çalışıyor. Lakin geçen yüzyılın, hele hele Birinci Dünya Savaşı'nın açıp bıraktığı hesap kapanmadı. Bizim çubuklu T V yorumcularının kafa başka yerlerde ama esas olay şu. Birinci Dünya Savaşı imparatorlukları yıkıp geçmiş ve o dönem sermaye hareketlerinin talebini yerine getirmişti. Tarih sahnesini ulus devletler devralacaktı. Nitekim de öyle oldu. Şimdi de ulus devletler parantezinin kapanmasına sıra geldi. Aşırı globalleşmiş finans sistemi için güçlü ulus devletler ayak bağına dönüştü. Bir büyük savaş mı gerek? Yoksa bir tür sürekli savaş ortamı yeterli mi? Polonya bu parantez kapanırken çığın altında tek başına kalmak istemiyor. O yüzden fena hatalar imza atabilir. Dikkat! Not defteri. Beni şaşırtıyor şu Almanlar. Böylesine sefil ve zalim bir dünya oyunu hakim olmak için gösterilen bunca çabaya değer mi?